Merhabalar dostlar, arkadaşlar 8 Kasım akşamı itibariyle kapanış olan hisselere şöyle pozitif uyumsuzluk gözüyle bakalım. Tepki yükselişi yapabilecek hisseler arkadaşlar şöyle hemen hızlıca bir değerlendirmeye çalışalım. Şimdi bakın, siyah çizgimiz fiyat çizgisi olarak karşımıza çıkıyor. Kırmızı olan da RSI arkadaşlar, onu söyleyelim. Burada 4 saatlik grafik baz alındı ve pozitif uyumsuzluğa bakacağız. Şimdi baktığımız zaman ilk arkadaşlar yeşil yapıyı gördüğümüz kadarıyla şöyle bir hemen yapalım. Bakın pozitif uyumsuzluk nedir arkadaşlar? Pozitif uyumsuzluk aslında şudur. RSI yukarı doğru giderken hemen şunu arkadaşlar şöyle bir ne yapalım? Şunu bir siyahlaştıralım veya ne yapalım arkadaşlar? Şunu mavi yapalım daha da kalın görmeniz için. RSI arkadaşlar yukarı doğru giderken fiyat çizgisine sakladıktan sonra daha rahat görürsünüz. Bakın RSI yukarı doğru giderken alt tarafından fiyat çizgimize baktığımız zaman bu da aşağı doğru gidiyorsa eğer arkadaşlar burada bir pozitif uyumsuzluk olma ihtimali oldukça fazla. Yani pozitif uyumsuzluk, daha doğrusu pozitif uyumsuzluk var ya, cümleyi değiştirelim. Bir tepki hareketi gelme olasılığı oldukça fazla. Bunların arkadaşlar birbirine zıt olması gerekiyor. Ama burada tabi sadece buna bakmak lazım değil. Bir de ayrıca hacimin artışını da gözlemleyebilmek lazım. Eğer ki arkadaşlar burada hacimde de şöyle bir artış olursa, şu aşağıdakinde bakın şöyle bir görüntü gelip de hacim şöyle bir artmaya başlıyorsa artık yavaş yavaş ne diyelim tepki hareketi sağlıklı bir kalıcı hale gelme olasılığı var. Bunu dedikten sonra arkadaşlar şimdi yeşil yapıda böyle bir durum söz konusu, onu belirtelim. Ve arkasından hemen arkadaşlar diğer hissemiz olan yükselen çeliğe bakalım. Bakın yeşil yapıda arkadaşlar böyle bir durum var 4 saatlik grafikte. Yükselene baktığımız zaman yükselen de durum nedir ne değildir. Burada da yine benzer bir durum var. Bakın fiyatla beraber baktığımız zaman arkadaşlar şöyle hemen RSI ile beraber bakın fiyat yukarı fiyat aşağı doğru giderken bir şekilde arkadaşlar bakın hem buradan var. Bakın şu bölgede siyah çizgiden hem de yine benzer bir durumda arkadaşlar şurada kırmızı çizgilere baktığımız zaman burada da benzer bir durum söz konusu. Bakın arkadaşlar yukarı doğru RSI dip noktasına yukarı doğru giderken fiyat da benzer bir bölgede, hemen şöyle kontrol edelim. Fiyat da benzer bölgede alt mavi çizgide aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. Burada da bir pozitif uyumsuzluk var. Tepki hareketi gelme olasılığı fazla gözüküyor. Tabi burada arkadaşlar dip noktası olarak da eğer ki ola ki şuradaki 7 liranın altına düşerse işte o zaman biraz bizim için sıkıntı, onu da söyleyelim. Yani burada pozitif uyumsuzluk bozulabilir. Ve arkasından hemen yataşa bakalım. Yataşta durum nedir değildir diye. Yataşa baktığımız zaman yataşta da arkadaşlar bakın benzer bir durumda pozitif uyumsuzluk var. Şöyle bir görüntü, hemen şunu anlatalım. Bakın fiyat aşağı doğru giderken RSI de benzer durumda arkadaşlar yukarı doğru bir hareketlenme söz konusu. Burada da bir pozitif uyumsuzluk söz konusu arkadaşlar. Bunu da özellikle belirtmekte fayda var. Bir tepki hareketi gelme olasılığı burada da var. Tabi burada dikkat edeceğimiz nokta arkadaşlar şuradaki 23 lira 60 kuruşun altına inişte bu pozitif uyumsuzluktan artık tekrar bahsedemeyiz en azından şu andaki durumda. Ve Verus'a bakalım. Verus'ta durum nedir ne değildir diye. Verus arkadaşlar hemen şöyle yazmaya çalışalım.
Verus Holding'e bakalım şöyle. Orada da benzer bir pozitif uyumsuzluk var arkadaşlar. Hemen şöyle bakın. RSI yukarı doğru giderken arkadaşlar şurada hemen şöyle ister buradan bakın arkadaşlar, ister şuradan bakın. Fiyat da siyah olan da fiyattır. Fiyat da aşağı doğru gidiyorsa arkadaşlar burada da bir pozitif uyumsuzluk var. Dikkat etmemiz gereken bir durum. Yine tepki hareketi gelme olasılığı var. Bu pozitif uyumsuzluk arkadaşlar 269'dan altına kapanışlarda biraz bizim için artık bitmiş diyebileceğimiz bir nokta. TOASO'ya baktığımız zaman da Tofaş Otomobil arkadaşlar hemen şöyle kontrol ettiğimizde bakın burada da ciddi bir pozitif uyumsuzluk var. 4 saatlik grafiğimizde genel görüntü bu şekilde arkadaşlar ve şöyle kontrol ettiğimizde bakın şurada doğru bir yukarı hareket arkadaşlar. RSI dip noktası itibariyle yukarı doğru giderken burada tabii ki fiyat olarak da aşağı inmiş gibi gözüküyor. Burada da eğer ki olası bir durumda 179 liranın altına indiği zaman arkadaşlar bizim için sıkıntı olma ihtimali karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Bunun gibi yaklaşık bir 70 tane veya 60 civarında hisse var arkadaşlar. Takip ederseniz elinizde belki kendi hisseleriniz de olabilir. En azından sizin için bir fikir sahibi olabilir arkadaşlar. Ama bu %100 gerçekleşecek diye bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Bunun için hacim lazım, onu söyleyeyim ve takaslarınıza da mutlaka bakmanız lazım. Para girişleri de önemli arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.